Arkadaşlar bugün Şampiyonlar Ligi'nden Konferans Ligi'ne kadar maçları kimin yeneceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. İlk maç Arsenal Bayern Münih. Bu maç Bayern Münih kazanabilir. Geldik Real Madrid Manchester City maçına. Real Madrid bu maçı rahat alır. P S G Barcelona güzel bir maç olacak düşünüyorum. Bunu P S G alır. Geldik çeyrek finalde son maç. Atletico Madrid, Borussia Dortmund. Atletico alır. Liverpool Atalanta. Liverpool alır çünkü Atalanta İtalya Ligi'nde şu an kaçıncı bilmiyorum ama o kadar iyi bir takım değil. Benfica Marsilya. Çok emin değilim ama Benfica alır ya. Milan Roma maçında Milan düşmüştü diye biliyorum. Ama bu maçı Milan Roma arasında kalmış olabilirim. Milan yarı finale çıkar. Ve Avrupa Ligi'nin çeyrek finaldeki son maçı, bunu Leverkusen alır ya. Arkadaşlar bu takımların ismini söyleyemeyebilirim. Fiorentina alır. Ve geldik Türk takımına. Olympiakos mu Fenerbahçe mi? Ya ben bu kura yapıldığında Fenerbahçe yener bence ama Olympiakos da Ajax'ı yendi. Fenerbahçe ya. Ve bu grup grup bura gol bunu söylemiyorum ama P A O K şimdi P A O K şimdi Yunanistan takımı yenemez ya. P A O K yenilir. Ve videomuzun son maçı Aston Villa Lille. Aston Villa alabilir mi? Alamaz mı şu an? Villa Park. Acaba Villa da mı yapılacak? Daha Aston Villa alır. Arkadaşlar son maçta da videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.